Merhaba, ben Doktor Cavit Meclisi. Tendonlar kasları kemiğe bağlayan bölümdür, dokudur. Ee, çok yüksek e, gerim gücüne maruz kalıyorlar. Bu günlük hayatımızda da olabilir ama özellikle sporcularda tendonlar çok büyük e, kuvvete maruz kalıyor. Tendon problemleri sık görüyoruz. Ama tendon problemlerini tedavi etmedeki zorluk aslında temelde tendonun kendini onarma yeteneğinin az olmasında. Çünkü tendonun yeterli kan akımı yok. Yoğun bağ dokusundan oluşmuş. Ondan dolayı sporcular için de tendon ağrısı, ağrısı sıkıntılı bir durumdur. Birçok tendon ağrısının tedavisi için aslında en az üç ay, çoğu zaman bir altı aylık bir süreç gere- gerekiyor. Öncelikle ağrı, sportif aktiviteleri azaltıp ağrıyı azaltmak, ondan sonra değişen ve ilerleyen egzersizlerden geçirmek. Bu birçok kişinin tendon ağrısını, ister patellar tendon olsun, ister omuz tendonları, ister e, aşil tendonu olsun, ağrıyı tedavi ediyor. otuz beş yaş üstü kişilerde ek olarak gördüğümüz değişikliklerden biri tendonun içinde kalsifikasyon veya Türkçesi sert e, kemiğe benzer dokuların gelişmesi. Bunlar ağrılı olabilir, her zaman ağrılı değildir. Eğer egzersiz tedavisiyle bunlar e, ağrısından kurtulamazsak ek olarak yaptığımız başvurduğumuz